Salam əziz dostlar, hər vaxtınız xeyir olsun. Biz artıq Brothers in War, yəni BA3-ün Songs of War oyununun 3-cü yayımını çəkirik, 3-cü bölümünü çəkirik. Məncə görəm videolara verilən rəylərdən və videolara ə, həm baxışından, həm layklardan ki, oyun xoşunuza gəlib. Ona görə də bu seriyanı davam elətdirəcəm. Biz keçən dəfə, axırıncı dəfə birinci hərəkətin baskın birinci bölümünü, deyək, baskın bölümünü, birinci hərəkətin baskın bölümünü tamamlamışıq. İndi çox gizli bölümünü oynayacağıq. patlattım için de. daha. Üçüncünü patlattım ve yani o var buradan çetene kadar artık malları patlatmam lazımdı. Dördüncünü patlattım. Beşincini patlattım. Altıncını patlattım. Yedincini. Sekizincini daha çok patlattım. tutar mı ama dokuzuncunu patlatmak istiyorum alınmıyor hərələrin hamısını part datdım. indi keçirin növbəti bölmə. yəni növbəti oyun. ikinci hərəkətin ikinci bölməni, yəni Normandiya, Fransa. Qafqaz Normalde üstü binbaşı bastyondan emir geldi. Rachel Dubos'un önderlik ettiği bir grup direnişçi tuzağa düşürülmüştü ve yardıma ihtiyaçları vardı. Dubos, Elirondel takma adını Alman kuvvetlerine yaptığı seri saldırılarla almıştı. Ama bu kez işler ters gitmişti. Yardımımıza ihtiyacı vardı. Haz, hızlı olmalıydık. Bir düşman, bir düşman, al. Al. düşman arası, aracı çöldü. Düşman aracı sürümesin. Aracı öle geçirirken çocukları koru. Baş üstte. <laughs> Headshot. Tapasına. Ha, sen buradasan. Buradasan ha. Bu da gitti. Evet, sen de ölmelisin. Ölmelisin. Of. Burada bir şerefsiz var. Dang. Bir tane daha. Of. Tepesine. Aa, bunu da vurdum. qot atmamız lazımdır. Və biz baxırıq belə, onlar yanırlar. Onları yandırdıq, öldürdüyəmisən. Bunun snayper hissəsi çox qəşəngdir. Snayper nə hər dəqiqə tapadan vurmaq olmur orası elədir çünki snayper əsir deyə öldürmək olmur. Amma yani asıs olucu öldürmək olurdu. Böyük bir sevgi hissiləm belə vurub məhv eləmək çox qəşəng ol. bekliyorum uçaklar geliyor Onların belindəkinə vuran da o yanır. Həbəbə belə patdırırlar. -hə -hə. Var hamısı da onlandır. Of, natar qoydumsa yandırdım. Hesanın özünün öz malınla yandıraram. Öz silahımla öldürərəm. Hmm, bir ulduz, üç ulduz aldıq. yok. üç yıldız da olsa onlar içi kafa vuruşu, savaş zor, fazla zor mu caddeyi, tüketilebilirleri satın alabilirsin. Bu da anlarsın ki biz pul ödeyeceğiz. Başlangıç açtın tamam dence al. Anton Oktoster yes pasdaiz partlayıcı öldürmə iki kafa vurub beş deməli bason le rondel və ekibinin gecəyi çıxaramayacağını anlamışdı. Qızla və durmadan irəliləmək zorundaydık. Biz varıqsa bu gecə çıxılacaqlar atoma. Of. Grafik superdir. Grafik superdir həqiqatan. Okulunu unutalım. Hit shot. oyuna başlayan şimdi. Tepeden hit shot. Teşekkürler. Hit shot. Tank başını getir. O baş başka başladıysan, bu baş başka baş. Əla. Uff. Sən də çətl başın. Headshot, nəxəb. Bu, bunda headshot var amma. Bu headshotlıqdır bu. Bunun başı özü deyir ki, mən headshotlıq başam. Tank. Özünün də partdadı ya. Uff. Çox pis portlaşdıradım ha. Həqiqətən çox pis portlaşdıradım. Qaqa. Alə e, bu da sənin olsun. Aparı evdə lazım olacaq. Tang. O e, başını götürür. Başını götür. Qaqa başını götür. O babuş şərəfsiz. S O granat granatla vurur? Tepesinden on the way. Tepesinden vurdum yine. Bunun da tepesinden vurdum. Valla cırttı. Çay durma. Sen ne çocuğun? Başından ne sen? Hamsın başından vurdu bu. Kaşan ya. Lezzetli oldu bu Allah'a. Oba. Bakery. Yaralaraklələmimiz başarlı oldu. Ona görə ki, mən snayperdan uzaqdan tapəsini dağıtdım hamsının. Beynini parçaladım hamsının. Beynini ha, o beyinlərini yerə tökmüşəm hamsının. Vur səyə çıxacaqlar idi. 5 kafa vuruşu. Çinliklerin adı kalesi olma yollarından biridir. Çinlikle atmayı unutma. Tebrikler. Şimdi Ciğit. Yeni bir kardeşi açtık. Alındı. Yine bir kardeşimizi aldık. Eyvallah. Kardeş. Yükselt. Kardeşin neyini yükseldi? Soğuma. düşman hedefleri. düşman hedefleri. Korku süresi. Kardeş cpc düşman hedeflerinden başlayalım. da. Dükkan. Kardeşler. Yükselt. Aziz silahımızın demeli doldurma sürati güçlenildi ve biz ödülümüzü alırız. James Gunn'ın güçlenmesi tamamlandı. Oyunumuza artık devam edebiliriz. El Hirondel. Başlayalım. 3 Temmuz 1944'üncü yıl. Normandiya üssü Fransa. Gece çöktükten sonra varabilmiştik. Oraya vardığımızda El Hiron ekibi Almanlara yenilmişti. Yapabileceğimiz tek şey hayatta kalanları kurtarmaktı. Rachel'ı bul ve yardım et. 4 dakika buradan çıkmam lazımdı. Opa aslı 4 il gedər. Mən gəlib düzəldirəm. Bu da 100 dəfəsiz də. Təpələrinə vururam, amma yalnız başının ortasından. Onlar sviyaza çıxırlar da, bu onların antenasıdır. Ona göre siviyaza çıkırlar. Ben de mezbur. Hirondel. Hirondel. Kim soruyor? Wright. Savaş Wright hanımefendi. Gönderin sizi. Ha ha. Senin tam da önce bu cehennem çukurunda <laughs> aşk kıyım için izlenileceğini söylensin her tıklım yöndeki bedel. Meşrubuna sonuç noktası iple çekiyoruz. Elim aşmasın için dua ediyorum. <laughs> <Bu> sadece <sakın boşluğunda. gülüyor> ve sadece her gece hayalindeyim. tekrar kollarındayım. Tatlı <laughs> fıstığı işitiyorum. Aşkım <laughs> <Mesutim gülüyor> doğacak. Əziz dostlar, ikinci bölümün hərəkətini artıq oynadıq. Bundan sonra növbəti ə, bölümdə biz baskını oynayacağıq, sonra ə, çox çizlini oynayacağıq, komandonu və son dirilişi, dirənişi oynayacağıq. Burda videonu sonlandırıram. Növbəti videolarda görüşənə qədər sağ olun. Özünüzə yaxşı baxın. Instagram səhifəmizi izləməyi unutmayın və fikirlərinizi mütləq yazın. Videonu da like eləməyi unutmayın. Özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun.